Geldik arkadaşlar öznesine göre çatılar kısmımıza, yani özne yüklem ilişkisine göre çatılarımızı konuşacağız. Burası çatı konusunun biraz daha böyle ayrıntılı bir bölümü. Fakat hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Her zaman olduğu gibi yapacağız. Hadi başlıyoruz. Öncelikle etken fiil var arkadaşlar. Etken fiil, işi yapanın yani öznenin belli olduğu fiillerdir. Bu çatıda cümlenin öznesi bir işi sadece yapar. Dikkat, özne işi sadece yapıyor. Ama bunların hiçbiri yeterli değil arkadaşlar. Etken olabilmesi için bu yazdıklarımızın, bu belirttiklerimizin hiçbiri tek başına yeterli değil. Ve şimdi dikkat edelim, en kral nokta geliyor. Yüklem durumdaki eylemde L, N, Ş ekleri asla olmamalıdır. İşte asıl taktik bu arkadaşlar. Tamam mı? Yüklem durumdaki fiilimize bakıyoruz. L, N, Ş eklerinin hiçbiri olmayacak ve buradan hareketle yorumlayıp tak diye hemen böyle etken fiili yapıştıracağız. Hadi örnekler. Hocam dillerin ortaya çıkışı konusunda çalışmış. Ne biçim bir hocam dedik ya. Hocam gibi oldu değil mi bu? Hocam dillerin ortaya çıkışı konusunda çalışmış. Şimdi oldu. Şimdi dikkat ediyoruz. Bu çalışmak fiili öyle değil mi arkadaşlar? Mış mış diye biri kalmış. Cümlemizin yüklemi durumunda olan bir fiil. Var mı burada L, N, Ş eklerinden herhangi biri? Hiçbiri yok. O zaman arkadaşlar bu etken bir fiildir. Bitti bu kadar. Mantıklı olarak bakmak için de şimdi çalışmış yüklem. Cümlenin öznesini bulacağız ve daima şöyle yapın arkadaşlar. Çalışmak fiili ya, buna an en eklerinden uygun olanı getirin. Çalışan kim ya da çalışan ne biçiminde sorun. Eğer ki sorunuzu bu şekilde sorarsanız aldığınız cevap yüzde yüz öznedir arkadaşlar. Garanti ediyorum size. yüzde yüz öznedir. O zaman çalışan kim? Hocam cümlemizin öznesi ve özne işi yapmış ve sadece yapmış. Başka bir şey olmamış değil mi? Kesinlikle. Hocam ne kastediyorsun? Şu ağızdaki baklayı bir çıkart bakalım sen diyor olabilirsiniz belki. Şunu kastediyorum. Arkadaşlar biraz sonra dönüşlü fiili çalışacağız. Orada da özne belli olacak ama özne bir işi yaparken aynı zamanda o işten de etkilenecek. Bu durumun olmaması için sadece yapar demeyi tercih ediyorum. Bilginiz olsun. Bu derste çatı konusunun ne kadar önemli olduğunu anladım. Anladım cümlemizin yüklemi. Anlamak fiili, L N Ş eklerinin hiçbiri yok arkadaşlar değil mi? O halde ne oldu? Etken çatılı bir fiil oldu. Peki özne bulalım. Anlayan kim? Ben. Gizli özne öyle değil mi? Ben anladım. O halde gizli özne de olmuş olsa fark etmez. Etken çatı olduğunu görürüm. Çünkü yüklemimde L, N, Ş eklerinin hiçbiri yok arkadaşlar. Süper.
Peki gelelim şimdi edilgen fiilimize. Arkadaşlar bakın, edilgen derken şuna bir dikkat edelim, olur mu? Edilgen, L ve N harfleri var bakın bu kelimede. Bir fiilin edilgen çatılı olabilmesi için mutlaka L ya da N eklerinden birini almış olması şarttır. Bu ekleri almadan edilgen olamaz arkadaşlar. Ve buradan hareketle dikkat edelim. L ekinin değişkenleri ıl, il, ul, üldür. N'nin değişkenleri de ın, in, un, ündür. Bu şekilde karşımıza gelebiliyor. Bu eklerden birini alan eylemde bir işin taktik geliyor şimdi. Kim tarafından yapıldığı belli değilse, yani bilinmiyorsa o fiil edilgen çatılı bir fiildir, eylemdir arkadaşlar. Hadi bakalım. Sınıfta bir öykü okundu derken şimdi okumaktan okunmak ne ekini gördüm. Tamamdır dedim. Hemen şuna bakıyorum. Taktiği uygula. Cümleyi okuyacağız. Cümlenin anlamından hareketle hemen yükleme kim tarafından diye bir soru yönelteceğiz arkadaşlar. Kutsal sorumuz bu, tamam mı? Sınıfta bir öykü kim tarafından okundu? Belli değil. Yani bu sorunun cevabı kocaman bir soru işareti ya. O halde okundu fiili edilgen çatılı bir fiildir arkadaşlar. Bu kadar basit. Olay bu. Yan taraf. Küçük kedi sokakta çok sevildi derken sevmekten sevilmek, öyle değil mi? Peki küçük kedi sokakta kim tarafından çok sevildi? Belli değil, öyle değil mi arkadaşlar? Kim tarafından sevildiğini bilmiyoruz. Cevabımız yine soru işareti oldu. O halde ne oldu? Sevildi fiilimiz edilgen çatılı bir fiil oldu. Öğrendik mi arkadaşlar? Aslında bundan ibaret, biliyor musunuz edilgen? Tabii bir takım ayrıntıları var sadece, bir takım terimler var, kavramlar var. Şimdi onları öğretmeye başlayacağım size. Sırtınız yere gelmesini istiyorum. Evelallah. Ne sorarlarsa sorsunlar, tamam mı arkadaşlar? Bakalım şimdi burada bir baba taktik olarak nitelendirdim. Bayağı önemli. Arkadaşlar, bir cümlenin yüklemi edilgen çatılıysa ve o cümlede özne varsa o özne sözde öznedir. Dikkat! Sözde özne diyoruz. Yani sözüm ona özne diyoruz. Tamam mı? Açıklayacağım birazdan. Sözde özne sadece edilgen çatılı fiilin yüklem olduğu cümlelerde olabilir arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani etkende, dönüşlüde ve işteşte hiçbir şekilde sözde özne yoktur. Sadece edilgende olabilir. Ancak, ancak arkadaşlar öyle yüklemi her edilgen olan e, Edilgen çatılı fiilden oluşan cümlede sözde özne olacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Bunu da unutmayın lütfen. Olur mu? Dikkat ediyoruz. Olabilir de olmayabilir de. Ama olabilmesi için edilgen olması gerekiyor. Vurgulamaya çalıştığım şey bu. Şimdi örneğimize bir bakalım. Telefon çocuktan saklandı derken. Şimdi saklamaktan saklanmak. Kim tarafından saklandı? Belli değil. Ne oldu? Edilgen oldu. Eyvallah. Yazdım burayı sizler için. Edilgen dedim. Peki hadi özne bulalım. Saklanan ne? Telefon. Özne değil mi? Cümlenin yüklemi edilgense ve o cümlede özne kullanılmışsa ki ben size dedim ki saklanan ne? Yapan kim? Yapan ne? Tarzda sorarsanız cevabınız yüzde yüz öznedir dedim ben size. Lafımın arkasındayım. Bu nedenle çocuktan saklanan ne? Telefon. Bu bir özne oldu. Mutlaka özne oldu. Ben buna başka hiçbir şey diyemem. Taktik bu. Peki yüklem edilgen olduğunu gördüm. O zaman cümledeki özne nasıl bir öznedir? Sözde öznedir. S Ö şeklinde kısaltarak yazıverdim arkadaşlar. Yan taraf. Ayşe sınıfta övüldü. Dikkat, övmekten övülmek değil mi? Peki kim tarafından övüldü? Belli değil. I don't think so. Öyle değil mi? Böyle diyorlar. Think değil. Biz Türkler think diyoruz ya arkadaşlar. İngilizler, Amerika think diyorlar ya. Ya arkadaş boş ver ya. Think de geç karşıya değil mi? <laughs> Hadi bakalım şimdi. Ayşe sınıfta övüldü. Kim tarafından övüldü dedik? Bilmiyoruz dedik. O zaman edilgen çatılı fiilimiz oldu. Notumu aldım şöyle. Peki. Efendim övülen kim? Ayşe. Cümlenin öznesi. O halde sözde özne midir? Kesinlikle. Çünkü yüklem edilgen. Yemeğe biraz su katıldı derken katmaktan katılmak. Yemeğe biraz su kim tarafından katıldı? Bilmiyorum. O zaman edilgen oldu mu? Oldu. Tamam, yazdım o zaman. Peki katılan ne? Su. Sözde özne midir? Kesinlikle. Evin perdeleri yıkandı. Yıkandı yüklem. Kim tarafından yıkandı? Belli değil. Edilgen oldu. Perdelerin kim tarafından yıkandığı bilinmiyor. Peki yıkanan ne? Evin perdeleri sözde özne midir? Kesinlikle arkadaşlar. Caiz midir? Kesinlikle caizdir. Sıkıntı yok. <laughs> Böylece sözde özneyi de öğrendik diye düşünüyorum. Harika. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi sırada efsane taktiğimiz var. Efsane taktikse bize şöyle söyler, uyanık olmamız lazım. Aşağıdakilerin hangisinde sözde özne gizli özne durumundadır? Dikkat! Bu durumla, bu soru kalıbıyla hiç karşılaşmamış da olabilirsiniz. Çok nadiren karşılaşmış da olabilirsiniz. Edilgenin en böyle kritik noktalarından biridir arkadaşlar. Şimdi öncelikle sözde öznemiz olacakmış ama bu sözde özne gizli özne durumunda olacakmış. Dün akşam yemekten hemen sonra konuşuldu. Şimdi arkadaşlar İzninizle burada bir açıklama yapmam gerekiyor. Hani size demiştim ya, birinci bölümde öncelikle nesnesine göre çatıları anlatmıştım. Bir sebebi vardı. Şimdi burayla ilişkili aslında buna bakarsınız. Sözde özne ile de ilişkili. Burada anlatmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar, geçişli fiiller edilgen duruma getirildiğinde cümlede sözde özne olur. Ama geçişsiz fiiller edilgen duruma getirildiğinde cümlede hiçbir şekilde özne olmaz. Gerçek özne de olmaz, gizli özne de olmaz, sözde özne de olmaz. Tamam mı arkadaşlar? O zaman, o zaman benim bu soru kalıbında yapmam gereken şey şu. Sözde özne, gizli özne durumundaymış ya. Hemen konuşuldu kelimesine gittim, baktım. Buradaki ul ekini gördük ya arkadaşlar. Bunu attık. Konuşmak fiilini gördük. Konuşmak fiili geçişli mi geçişsiz mi buna bakacağız, tamam mı? Onu konuşmak geçişli bir fiil. Konuyu konuşmak, mevzuyu konuşmak gibi. O zaman arkadaşlar burası yani edilgenlik eki atıldıktan sonraki kısım, yani etkenmiş gibi düşünüyoruz burada. Tamam mı arkadaşlar? İşte etkenken geçişliyse o zaman bu cümlede sözde özne gizli özne durumundadır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Taktik bu kadar basit. Farklı şekilde de anlatmaya çalışayım size, yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi biz normal sistemde bakalım. Öncelikle dün akşam yemekten hemen sonra konuşuldu. Kim tarafından konuşuldu? Belli değil. O zaman edilgen çatılı fiil oldu ki zaten ul ekimde gördüm, bana ipucu verdi. Peki konuşulan ne? Şimdi özne bulmaya çalışıyorum. Konuşulan ne? Cümlede yazmıyor. Konuşulan ne? O diyebilir miyim? O konuşuldu. Çok mantıklı. Ya da konu konuşuldu diyebilir miyim? Çok mantıklı. O zaman buradaki o ya da konu kelimeleri gizli özne durumunda, öyle değil mi arkadaşlar? Hemen yazdım sizler için. Peki bu kelimeler cümlede yazmış olsaydı sözde özne olmayacak mıydı? Evet, olacaktı. İşte bu nedenle sözde öznemiz gizli özne durumundadır. Anladınız mı arkadaşlar? Olayın mantığı bu. Pratik taktiği ise ul ekini attım, hemen önüne konuşmak fiilin önüne onu kelimesini getirmeye çalıştım. Onu konuştu. Oldu mu? Oldu. Olduysa bu sorunun cevabıdır. Tamam. Süper taktikler. Hadi gelelim diğer örneğimize. Konuşma sırasında son derece açık bir dille iletildi. İletmekten iletilmek gördüm. Kim tarafından iletildi? Belli değil. Edilgen olduğunu gördüm. Peki iletilen ne? O ya da mesaj, öyle değil mi? Şeklinde yorumlar yapabilirim. Gizli özne durumunda olduğunu gördüm. Ve arkadaşlar eğer bunlar cümlede yazsaydı sözde özne diyecektik. Bu nedenle sözde öznemiz gizli özne pozisyonunda oldu. Harika. Taktikle çözelim şimdi.
E, açık bir dille iletildi. İletmekten iletilmek. Attım il ekini, iletmek. Öyle değil mi? Peki onu iletmek olur mu? Olur. Mesajı iletmek, haberi iletmek. Öyle değil mi? Ne bileyim işte kalemi iletmek, emaneti iletmek gibi. O zaman madem ki buraya onu getirebildim ile attıktan sonra demek ki burada sözlü özne gizli özne durumundaymış. Anlaştık mı arkadaşlar? Çok önemli bakın burası. Eğer burayı kaçırdıysanız lütfen geri sarın. Bir kez daha dinleyin arkadaşlar. Bayağı değerli çünkü. Peki şimdi bir notumuz var burada. Notumuzda örtülü özne arkadaşlar. Örtülü öznenin ne olduğunu da bilmemize ihtiyaç var. Dikkat ediyoruz. Örtülü özne C C eki almış olabilir ama öyle her C C, Ç Ç eki değil. Önemli olan ana taktik tarafından kelimesidir ve tarafından anlamında kullanılan C C'nin olduğu kısımda örtülü öznedir. Şimdi arkadaşlar unutmayın ki bu bir kuraldır. Örtülü özne sadece edilgen çatılı fiilin yüklem olduğu cümlelerde olabilir. Başka hiçbir yerde olamaz. Tıpkı sözlü özne gibi. Bu da sadece edilgenin olduğu yerde var. Tamam mı arkadaşlar? Süper. Şimdi dikkat edeceğiz. Araba garajı görevlilerce temizlendi. Şurada bir C ekini gördük. Görevlilerce demek, görevliler tarafından demek değil midir arkadaşlar? Tamam. İşte biz buna örtülü özne diyoruz. Tamam mı gençler? Hemen yazdım şöyle. Ve buradan hareket ediyoruz ki temizlendi, temizlemekten temizlenmek. Hiç kafanı yorma, hemen şunu yap. Örtülü özneyi gördüysen yüklem edilgen çatılı fiildir. Temizlenen ne? Araba garajı. O zaman burası da sözlü öznedir. Neden? Çünkü yüklem edilgen. Ama hocam, ama hocam, şimdi burada temizleyenler belli, görevlilermiş şeklinde bir mantık üretiyor olabilirsiniz. Haklısınız bence. Çok haklısınız. Fakat bu mantığa çok girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü burası kafa karışıklığına sebep olabiliyor. Açıkçası benim de hani kuralsal açıdan, hani dilsel açıdan baktığımızda çok da tatmin olduğum bir yer değil ama en kötü ihtimalle şöyle bir cevap verilebilir. Tamam, araba garajı görevlilerce temizlendi de kim o görevliler? Bilmiyoruz. Anladınız mı? Bu mantıktan hareketle örtülü özne e, demeyi tercih etmişler hocalarımız, bu dil üzerinde çalışan e, üstadlarımız. Peki devam edelim. Afişler tasarımcılar tarafından hazırlandı. Güzel. Tasarımcılar tarafından ifadesini gördüm. Örtülü özne olduğunu yakaladım. O zaman hazırlandı ifadesi edilgendir dedim. Hazırlanan ne afişlerde sözlü öznedir dedim. Bu kadar basit. Tamam. Şimdi dikkat edelim. C C ya da tarafından kelimesinin kullanılmadığı bir örnek. Önemli olan bu anlama gelebilecek olan ifadelerin kullanılması arkadaşlar.
Perde güneşin etkisiyle parçalanmış derken parçalamaktan parçalanmak gördük. Şimdi güneşin etkisiyle demek güneş tarafından demek değil midir arkadaşlar? Şöyle düşünebiliriz değil mi? Güneş tarafından ifadesini kullanabiliriz. O zaman burası yine bir örtülü özne olur arkadaşlar. Parçalanmış edilgen çatılı bir fiil olur. Perde de sözlü özne olur. Anlayabildik mi? Bu kadar basit. Örtülü özne gördüğünüz anda edilgen fıstık gibi geliyor. Süper. Hadi devam edelim. Sırada dönüşlü fiilimiz var. Arkadaşlar burayı da yakaladık mı artık tamamdır. Artık sırtımız yere gelmeyecek. Dönüşlü fiille edilgen fiil arasındaki fark çok değerli. Genellikle de sorulmayı tercih ediyorlar. Hadi beraber. Şimdi dönüşlü fiilde de dikkat edin. Ya bu kelimede de N ve L harfleri var. Tıpkı edilgende olduğu gibi. Bir fiilin dönüşlü olabilmesi için mutlaka yine L, N eklerinden birinin olması şarttır. Bu olmadan asla olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Fakat şimdi edilgenden bir fark vardır. Edilgende işi yapan yani özne belli değildi. Eylemin kim tarafından yapıldığı bilinmiyordu arkadaşlar, değil mi? Fakat dönüşlü fiilde öznemiz bellidir. Özne var. İşi yapan belli yani. Ama hocam etkende de işi yapan belliydi. Şimdi dikkat edelim. Etkenle dönüşlü farkı da şudur. Etkende ne yapıyorduk? Özne sadece bir işi yapıyordu, öyle değil mi? Ve yüklemde L, N, Ş olmuyordu. Ama dönüşlünün yükleminde, yüklem durumdaki fiilinde hem L, N'den bir tanesi var. Şey de söylüyordum az daha, dalgınlığıma geliyordu. L ya da N'den bir tanesi var arkadaşlar. Hem de özne hem bir işi yapacak hem de o işten etkilenecek. İşte böylece dönüşlü olacak. Öz, e, bu noktada etkenle dönüşlü arasındaki farkı bir kez daha anlatmak istiyorum arkadaşlar. Etken fiilde unutmuyoruz ki özne bir işi sadece yapıyor ve yüklemde L, N, Ş eklerinin hiçbiri olmuyordu. Ama dönüşlü fiilin yükleminde L ya da N ekinden bir tanesi olmak zorunda olacak. İkinci durumda şu, özne hem bir işi yapacak hem de o işten etkilenecek. Yani şimdi dikkat ediyoruz arkadaşlar. Taktik şöyle geliyor ve çok kral bir taktik. Öznenin bir işi kendi kendine yaptığı fiillerdir. Anlaştık mı? Hadi bakalım kendi kendine getireceğiz. Şöyle, arkadaşımla buluşmak üzere yola koyuldum derken yola kendi kendime koyuldum diyebilir miyim? Diyebilirim. Zaten yola koyulma işini insan kendi kendine yapar. Öyle değil mi? İşte hiç kafanı karıştırmadan direkt bu taktiği uyguladığında aslanlar gibi dönüşlü olduğunu yakalıyorsun arkadaşım. Süper. Peki Yeni personelimiz de toplantıya katıldı. Dikkat! Şimdi edilgende de kullanmıştık bu fiili, öyle değil mi? Su, yemeğe su katıldı tarzı bir şey yazmıştık. Dikkat ediyoruz. Yeni personelimiz de toplantıya katıldı. Personel toplantıya kendi kendine katılmaz mı arkadaşlar? Katılır. O zaman dönüşlü fiildir. Ama sen yemeğe su katıldı dersen su kendi kendine katılamaz. Birileri tarafından katılması gerekir. Peki kim tarafından? Belli değil. Bu nedenle edilgen çatılıydı işte. Anlaştık mı? Güzel. Eve gelir gelmez yıkandım derken yıkamaktan yıkanmak, kendi kendime yıkanabilirim. Öyle değil mi? Kendi kendime yıkandım. O zaman nedir? Dönüşlü fiildir arkadaşlar. Çok güzel. Ama şöyle deseydik mesela, atıyorum kıyafetler yıkandı deseydik, kıyafetler kendi kendine yıkanabilir mi? Hayır. Bu nedenle edilgendir işte. Kim tarafından yıkandı bilmiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. Devam edelim. Devam edelim örneklerimizi. Şimdi ben bayağı örnek oluşturdum arkadaşlar. Güzel otursun istiyorum çünkü zihninize. Ee, öğretmen tahtanın önünde bir süre söylendi. Hmm, şimdi dikkat, bu da iyi bir kelimedir. Söylemekten söylenmek. Öğretmen kendi kendine söylenir değil mi? E zaten söylenmek demek insan böyle hım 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 diye kendi kendine bir şeyler söylemesi değil mi? İşte bu nedenle dönüşlü bir fiildir sevgili arkadaşlarım. Ah deseydik ki mesela bu akşam türküler söylendi. Türküler kendi kendine söylenebilir mi? Hayır, öyle değil mi? O zaman ne olur? Edilgen çatılı fiil olur. Çünkü birileri tarafından söylenmiştir. Süper. Devam ediyorum. Duyduğum ses sonrası irkildim diye bir ifade, bir örnek vermişim. İrkmekten irkilmek. Sen kendi kendine irkilir <sniffs> yaparsınız, öyle değil mi? İşte dönüşlü bir fiildir. Yeğeninin sağlıklı doğması haberine çok sevinmiş. Bu şehirden gitmek zorunda kalmasına üzülmüş. Sevinmek ve üzülmek fiilleri arkadaşlar. Aynı şekilde kendi kendine gerçekleşen eylemlerdir. Bu nedenle de dönüşlü fiil içerisindedir. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. Bayağı bir örnek çalışması yaptık sevgili dostlar. Şimdi burada bir baba taktiğimiz var. Bu baba taktikte arkadaşlar edilgenli dönüşlüyü şöyle bir karşılaştıracağım sizler için. İyice otursun istiyorum. İşi şansa bırakmak yok arkadaşlar, tamam mı? Başarı ayrıntılarda gizlidir, unutmayın. Şimdi ilaçlar çocuktan saklandı derken saklamaktan saklandı. Şimdi dikkat ediyorum. İlaçlar kim tarafından saklandı belli değil. Çünkü kendi kendine saklanamaz. Bu nedenle edilgen oldu. Fakat yan tarafa baktığımda çocuk koltuğun arkasına saklandı derken kendi kendine saklanır. Bu nedenle dönüşlüdür.
Yazar programda çok övüldü. Bakın az önce örnekte de vermiştim. Bir böyle karşılaştırmalar olsun istiyorum. Yazar programda çok övüldü. Kim tarafından? Belli değil. Övülmek kendi kendine yapılmaz. Başkaları tarafından yapılır. Ama övünmekse kendi kendine yapılır. Dikkat ediyoruz. Türk, övün, çalış, güven diyor Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, baş öğretmenimiz. Öyle değil mi? Dikkat! O zaman buradaki övünmek fiili dönüşlü bir fiil oldu. Araba yolun kenarına çekildi derken araba kendi kendine çekilemez. Edilgen oldu. Kim tarafından belli değil. Şu sıralar biraz inzivaya çekildi derken dikkat, kendi kendine çekiliyor, öyle değil mi? O zaman ne oldu arkadaşlar? Dönüşlü fiil oldu. Alttaki sorumuz örneğimizde görelim. Şehrin etrafı askerlerce sarıldı derken dikkat, sarmaktan sarılmak, askerlerce, burada bir örtülü özne var zaten değil mi? Askerler tarafından sarıldı. O zaman ne oldu? Edilgen çatılı fiil oldu. İki eski dost birbirine özlemle sarıldı derken işte burada dönüşlü fiil oldu. Bu genelde soru işareti olur insanlarda. Hocam insan kendi kendine nasıl sarılır şeklinde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Karşınızda arkadaşınız var. Veya ne bileyim ailenizden bir fert var, kardeşiniz var. Şimdi sarılıyorsunuz. Siz onu sarıyorsunuz, sarma eylemini gerçekleştiriyorsunuz ve karşınızdaki tarafından da sarılıyorsunuz aynı anda. Yani hem bir işi yapıyorsunuz hem de o işten etkilenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu nedenle dönüşlü bir fiildir sevgili dostlar. Böylece edilgenle dönüşlü farkında bir güzel pekiştirdik diye düşünüyor ve artık son alt başlığımız olan işteş fiile doğru geçiyoruz sevgili dostlar. İşteş, bakınız ş ekinden de aklınıza gelsin. Mutlaka ş, ış, iş, uş, üş eklerimizden birinin olması gerekiyor. Bu eklerden birini almış olan fiil yeterli değildir. Mutlaka o fiilde bir işin ya birlikte yapılması ya da karşılıklı yapılması anlamı olmak zorundadır arkadaşlar. Tamam mı? İki koşulumuz var. Ş ekini alacak. İkinci koşulumuzda birlikte veya karşılıklı yapılacak. Hocam, hocam Ş ekini almadı, birlikte veya karşılıklı yapıldı. İşte şu olur mu? Olmaz arkadaşım. Olmaz. Az önceki sarılmak fiilinde olduğu gibi sanki karşılıklı yapılıyormuş gibi geliyor değil mi? Ama var mı Ş eki? Yok. O zaman işte şu olmaz ki biz onun zaten edilgen ya da dönüşlü olabileceğini konuşmuştuk. Az önce gördük. Harika. Hadi örneklerimize bakalım. Birlikte yapılanlara üç örnek verdim. Kuşlar neşeyle ötüşüyor. Ötmekten ötüşmek. Öyle değil mi? Birlikte ötüşürler. Bazı ülkelerde insanlar ağlaşıyor. Birlikte ağlaşılır. Efendim birlikte gülüşülür. Tamam mı? Masanın etrafına üşüştüler dediğimiz zaman yine beraber yapılan bir eylem, kökten işteş dediğimiz bir kelimedir aslında üşüşmek fiili.
Karşılıklara bakalım. Onunla uzun zamandır yazışıyoruz, yazmaktan yazışmak. Koca koca adamlar bir anda dövüştüler, dövmekten dövüşmek. Ozanlar yarışma boyunca atıştılar derken aynı şekilde atışmak, sözleri birbirlerine atmak, atmaktan atışmak karşılıklı yapılan bir eylem. Böylece arkadaşlar işteş çatı hakkında da bilgi sahibi olduk. Bu kadar basit. Peki bir şey sormak istiyorum değerli arkadaşlarım. Çatı konusunun konu anlatımını biz şu anda bitirdik. Zor mu? Korktuğunuz gibi endişe verici bir konu muymuş? Değil, öyle değil mi? Şimdi ne yapıyorsun? Yönlendirmelerime lütfen dikkat et, takip et. Her zaman söylüyorum, her videomun sonunda yönlendiriyorum. Öncelikle hemen kısa bir tekrar yap. Hemen kısa bir tekrar yap. Ardından, ardından ben çatı konusuyla alakalı soru uygulaması yapacağım. Bu noktada bildirimlerini aktif hale getir mutlaka ki eklediğim yeni derslerden haberdar ol ve bu yükleyeceğim çatı konusuyla ilgili iki tane soru çalışması, iki test çalışmasından da aynı şekilde haberdar ol, bunları kaçırma. Orada benimle beraber ilerle, bak bakalım ben sorulara nasıl yaklaşıyorum ve bu noktada sorularımı nasıl değerlendirip doğru cevaba gidiyorum. Bunu bir güzelce öğren. Ardından da çözebildiğin kadar çok soru çöz. Tadından yenmez. Teşekkür ederim sevgili arkadaşlarım. Eşlik ettiğiniz için eksik olmayın. Ee, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum görüşlerinizi. Umarım destek olabilmişimdir sizlere. Bu noktada bana destek olmanızı rica ediyorum sizlerden. Hiçbir şekilde desteğinizi esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Nasıl destek olacaksınız? Çok basit. Videoyu beğenmeniz benim için fazlasıyla yeterli. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi test çalışmasına görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.